Hanımlar, beyler, uzun bir aranın ardından tekrardan mutfağıma hoş geldiniz. Evet, malum yaz ayı, bir süre bir dinlenme, tatil yaptık, dinlendik. Şimdi kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bugün de güzel bir San Sebastian yaparak başlayacağız. Hazırsanız tarifin yapılışına geçelim. Şimdi ilk olarak 6 tane yumurtayı kırarak başlıyoruz. 6 tane yumurtayı kıracağız. Sonra 2,5 su bardağı şekerle bunları iyice çırpacağız. Yani diyebilirsiniz ki ey Alihan, 6 tane yumurta, yumurta kokusu olmayacak mı? Olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü biz bu yumurtaları şekerle böyle hafif bir macun kıvamına gelene kadar çırpacağımız için bu yaptığımız tatlıda ve bunun dışında bu kadar yumurta kullandığınız hiçbir tatlıda yumurta kokusu olmayacaktır. Şimdi 6 tane yumurtayı kırdım. Burada 2,5 su bardağı şekerim var. Bir yandan çırpıyorum, bir yandan ekliyorum. İyice macun kıvamına gelene kadar çırpacağım. İşte yumurtayla şekerin gelmesi gereken kıvam bu. Bir ufak hata yaparak, yani hata değil aslında, ben evimdeki en büyük kabı kullandım ama yetmedi. O yüzden şöyle büyük bir tencereye geçtim. Siz de evinizdeki en büyük kabı kullanın. Eğer evinizde de o tarz büyük bir kap yoksa böyle bir tencerenin içinde de çalışabilirsiniz. Şimdi bunu şekerle yumurtayı iyice çırptık. Buna peynirini ekleyeceğiz. Burada 1 kilo peynir var. Labne peyniri kullanabilirsiniz. Taze peynir kullanabilirsiniz. Tuzsuz olsun yeter. 1 kilo peyniri içine ekliyorum. Sonra tekrardan çırpacağım. Labne peynirini ekledim. Şimdi yine böyle iyice karışana kadar 2-3 dakika çırpacağım. Şimdi yumurtalarla peynirimizi iyice çırptık. Burada 2 paket krema var. Bu 2 paket kremayı da içine ekliyorum. Kremayı ekledikten sonra bir süre daha çırpıyorum. Kremayı da San Sebastian harcımıza kattık, karıştırdık. Şimdi son olarak 2 yemek kaşığı un var. Unla koyuyorum. Bunu da biraz çırpacağım. Sonra fırına. Şimdi benim burada 26 santimlik kalıbım var. Üstüne yağlı kağıdını koydum. Yaptığım harcı bu kalıbın içine döküyorum.
Şimdi fırın kalıbımıza döktük yaptığımız harcı, bunu fırına atıyoruz. Önceden 200 dereceye ısıtılmış fırında 35 ila 40 dakika, bu tamamen sizin fırınınızın özelliğine kalmış. Çünkü ideali 35 dakikadır. Ama 35 dakika sonra çıkardığınızda hala birazcık üstü yanmamışsa, böyle biraz şeyse bir 5 dakikada 40 dakikada pişirebilirsiniz. Artık daha da üstüne çıkıyorsa dediğim gibi fırınla alakalı bir sıkıntı vardır. Ama ideali 35 dakika, maksimum 40 dakika önceden ısıtılmış 200 derecede pişiriyoruz.
Eline sağlık Alihan'cığım, süper olmuş. Harika.
Alihan bomba.
Alihan harikalar yaratmış.
Alihan bugün süperdi.
Güzel.
Sen Sebastian yerken Alihan ustam hikayesini alalım.
İspanya'da bir şef buluyor bunu. Adamın dükkanında malzeme kalmıyor. Kalan krema, peynir falan kalıyor. Hepsini karıştırıyor, fırına atıyor. Hani müşteriye bir şey sunalım diye. Patlıyor gidiyor oradan. Hani
Yani onun için mi altında un olmadığı için altında kek yok.
tabii hiçbir şey yok sadece hani aynen öyle.
Sırf kremayla peynirle yaptığın iş.
Krema, peynir, şeker. Bunları atıyor fırına. Üstüne bir tane çikolata sos. Adam onu yapıyor. Çok beğeniliyor. Çok meşhur oluyor.
Ama şöyle söyleyeyim, ben hayatımda öyle pasta yemiyorum. Eşim çok beğeniyor. Ben belki o adamdan daha iyi yapmış gibi gözüküyorsun. Müthiş gözüküyor. Tadı da çok güzel.
Çok teşekkür ederim.